Davayı kazanmak değildi zaten amacın. Ne diye dert ediyorsun?
Ben o küçük çocuk için üzüldüm abi sadece.
Sadece küçük çocuğa mı yoksa Cenk'in kız kardeşine mi?
Sen haklıydın usta. Öyle bir ateşe düştüm ki. Ne yapsam olmuyor.
Ah be evlat, ne diyeyim ben sana? İmkansızı istiyorsun sen. O kız yarın öbür gün gerçeği öğrenecek. O zaman ne olacak? Ha?
Biliyorum usta. Biliyorum da konu Melis olunca işte kendime hakim olamıyorum. Ben daha önce hiç bu hale gelmedim ki böyle...
Böyle çaresiz, kolun kanadın kırık. Sevsen olmaz, sevmesen yüreğin kaldırmaz. Yerin altında mı, göğün katında mı anlamazsın. Bilirim.
Usta ne yapacağım ben?
Bu yara kangren olmuş evlat. Ya kesip atacaksın ya da bırakacaksın, o seni öldürsün. Var sen seç. Davadan sonra Feride Hanım'la görüştün mü?
Yok, görüşmüyorum.
Topla kendini. Madem bir yola çıktın, işin sonunu getir. Hadi Cenk neyse. Ama Feride Hanım'ın güvenini kazanman şart. Git konuş onunla.